2084'te 2175 tane takipçiye ulaştığını görebiliyorsunuz. 2080 oldu. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da takipçi kazanacağız ve elimizden geldiğince size bu işlemde nasıl organik takipçi kazanabileceğinizi, yani gerçekten aktif takipçileri nasıl kazanabileceğinizi göstermeye çalışacağız. Şu anda ekranda 1 ve 2 tane takipçimiz bulunmakta, görmüş olduğunuz gibi. İki takipçimiz de Discord'da bizlerden takipçi istedi. Biz de bugün takipçilerimizi seçtik. Hatta YouTube'dan da bir tane seçelim. Evet, bir tane takipçimizi bakın burada bulduk arkadaşlar. Hemen şöyle kopyalayalım ve bu takipçimize de gönderelim. Bakın o takipçimizi seçtik arkadaşlar. Şu anda ekranda 3 tane farklı farklı takipçimiz bulunmakta. Bugün bu takipçimizi seçeceğiz. Hem YouTube'dan seçiyoruz hem Discord'dan seçebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar size Discord sunucumuzu gösterelim. Sunucumuzda sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Kendi aranızda yardımlaşabiliyorsunuz ve bizlerin görev ve etkinliklerimizi yaparak ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede kendi hesaplarınızı vesaire geliştirebilirsiniz. Discord linklerimiz açıklamada, hepinizi bekliyoruz sunucumuza. Bu işlem için ise bugün anabayiniz.com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde takipçilerimize hala da takipçi göndermeye devam ediyoruz ve onların hesaplarını her videomuzda detaylı bir şekilde yükseltmeye çalışıyoruz. Siz de Anabayiniz sitesi sayesinde kendi hesaplarınızı kendiniz de geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Site içerisinde bütün platformlar mevcut, yani sadece Instagram değil, YouTube kanalınızı vesaire diğer özelliklerinizi, platformlarınızdaki hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. O yüzden bu site güzeldir yani. Linkleri biz açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Oradan direkt Anabayiniz sitesine ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve buradan herhangi bir hesabımız yoksa kayıt oluyoruz arkadaşlar. Fakat merak etmeyin, kayıt olurken de giriş yaparken de herhangi bir şekilde Instagram hesabınızla alakalı bir bilgi girmek zorunda değilsiniz. Yani biz buna şifresiz giriş yapmak diyoruz arkadaşlar. Bu sayede arkadaşlar güvenli bir şekilde giriş yapıp işlemlerinize başlayabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bizler de şimdi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Artık buradaki 3 tane takipçimizi hızlı bir şekilde takipçilerini gönderelim. Sizler de bu işlemi ücretsiz yapabileceksiniz arkadaşlar. Fakat onu sipariş verdikten sonra sizlere göstereceğiz. Video çok fazla uzamasın. Tıkladım kategori bölümüne. Burada bakın aradığım bütün sosyal medya platformlarında hesaplarımı geliştirebileceğim platformlar bulunmakta. İstediğimi tıklayıp direkt olarak kullanabilirim. Çünkü bütün platformlar var. Fakat ben Instagram kısmına geleceğim. Bakın burada Instagram Türk takipçiler, kadın Türk takipçiler, erkek takipçiler, garantililer, çekilişler, yabancılar ve ülke bazlı servisler olmak üzere takipçiler eklendi. Burada ülke bazlı servisler yeni eklendi. Bakın burada farklı farklı ülkelerden takipçiler gönderebiliyorsunuz. Bunlar oldukça iyi. Hatta dünkü videoda biz de kullanmıştık bir tanesini, gayet iyiydi. Ama biz organik takipçi göndereceğimiz için takipçi Türk kısmından kullanacağız arkadaşlar. Tıkladım buraya. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir servis seçmemiz lazım. Ben mesela bugün dördüncüye tıkladım. Mesela bugün değişiklik olsun. Şimdi geldim Instagram hesabıma ve kullanıcı adımın tamamını şöyle kopyalıyorum ilk takipçim için. Yapıştırdım buraya. 100 tane şöyle takipçimizi gönderelim arkadaşlar. Yazdım 100'ü. Sipariş ver butonuna tıkladım ve ilk takipçime gönderdim. Hemen hızlı bir şekilde ikinci Takipçime de gönderiyorum. Onun da ismini kopyaladım, yapıştırdım. Miktarımı giriyorum sadece ve siparişimi veriyorum arkadaşlar. Ve YouTube'dan seçtiğimiz son takipçimizi alıyoruz. Onu da gelip direkt olarak buraya yapıştırıp 100 tane takipçi de ona şöyle gönderiyoruz. Totalde yüzler tane şöyle takipçiler gönderdik arkadaşlar. Bu hesaplarımız artık sağlam bir şekilde gelişeceğini söyleyebiliriz sizlere. Bunların kontrol yapacağız. Şimdi bizler bunları yaparken arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birazcık bakiye harcamış olduk. Gelin bu bakiyeyi hem nasıl ekleyebilirsiniz hem de nasıl bakiye kazanabilirsiniz onlardan bahsedelim. Sipariş ekranımız burasıydı. Buradan bakiye ekle kısmına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan siteye güvenilir bir şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemlerinden herhangi bir tanesini kullanarak siteye istediğiniz miktarlarda bakiye ekleyebilirsiniz. Ya da bu işlemi ücretsiz yapmak istiyorsanız iki tane yöntem var. Bir tanesi sayfayı şöyle aşağıya kaydırdığınızda çıkan görev yap para kazan kısmı arkadaşlar. Bakın burada 4 farklı görev var. Hangisi size uyuyorsa yapıp direkt olarak para kazanabileceksiniz. Bu sayede hesaplarınızı geliştirebileceksiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise satış ortaklığı olmakta. Burada site bizlere davet linki vermekte arkadaşlar. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalamak, şu işaretlediğim yeri. Burayı kopyalıyoruz ve çevremizdeki insanlara, arkadaşlarımıza, işte dostlar kim varsa hepsine göndermemiz lazım. Ne kadar çok bu davet linkiyle herhangi bir kişiyi site çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok da site içerisinden bakiye kazanabiliyorsunuz. Ve kazandığınız bakiyeyi burada ödeme talep et butonu oluyor. Buraya tıklayarak arkadaşlar çekebileceksiniz ve çektikten sonra istediğiniz gibi harcayıp kullanabileceksiniz. Bu sayede arkadaşlar yaptığınız işlemlerin tamamını ücretsiz yapabiliyorsunuz. Ekstra olarak verilen siparişleri siparişlerin bölümüne gelerek kontrol edebilirsiniz ve herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek sistem bölümünden siteye mesaj gönderebiliriz. Bunlar site içerisinde mevcut durumda arkadaşlar. Artık takipçimiz gelecek. Bakalım gelen bir takipçimiz olmuş mu? Evet, ilk takipçimizin gelmeye başlamış. 616 olmuşuz. Diğer hesabımıza bakıyoruz. 3883'lük, bu 3973 olmuş. 10 tane daha gelecek. Ve son hesabımız 2084'te 2175 tane takipçiye ulaştığını görebiliyorsunuz. 2080 oldu. Bu şekilde arkadaşlar hem Discord'dan toparladıklarımızı hem de YouTube'dan seçtiğimiz bir tane takipçimize de takipçilerini göndermiş olduk. Bu sayede hepsine bir dokunmuş olduk yani. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Siz de videomuzda konuk olmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ya da arkadaşlar YouTube'da yorum atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.